Evet sevgili takipçilerim, efendim bir hafta sonu videosunda yine bir aradayız. Hoş geldiniz. Borsa Gakko Murat Hoca, değerli takipçilerim, bu haftaki bizim videomuzda sizlere ne anlatacağız? Fibonacci ile altın oranlarla belki de hayatınızı değiştirecek bir stratejiden bahsedeceğim. Yatırım dünyasında yer alan yatırımcılara sesleniyorum. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin. Gerçekten belki de hisse senetleri ve grafikler üzerindeki algınız, bütün bakış açınız değişebilir. Hemen başlıyoruz değerli dostlarım. Tabii bu videoda ben Fibonacci'yi çok derinlemesine sizlere anlatmayacağım. Fibonacci'den hemen kısaca Fibonacci rakamlarından bahsedelim. Sıfırla başlar, 1 toplayarak artık devam edersiniz. 1, 2, 3, 3, 2, 5 şeklinde, 3, 5, 8, 8, 5, 13 şeklinde toplayarak devam edersiniz. 21 ve bu sonsuza kadar bu sayı dizisi devam eder değerli dostlarım. Peki bu sayı dizilerinde ne buluyoruz? İşte 21 bölü 13 0 618 şeklinde veya iki basamak atlayarak böldüğünüzde 1 618, 2 618, bunları bir daha önceki videolarımdan izleyebilirsiniz. Evet, altın oranlardan da bahsedelim. Altın oranlar biz ne kabul ediyoruz Fibonacci'de? 0,618 önemlidir değerli dostlar ve bunu 1,618, 2,618, 3,618 şeklinde devam ediyoruz şöyle bakıldığında. Evet, bu rakamları önemsiyoruz. Peki strateji ne olmalı? Strateji şimdi değerli dostlarım, öncelikle şunu yapacağız. Bir impuls hareket bulmamız lazım. A'dan B'ye trendi tamamlanmış ve düzeltmesini yapmış, geri dönüş yapmaya başlayan bir impuls A, B, C düzeltmesi. Daha sonra biz bu düzeltme sonrası D noktasının neresi olacağının cevabını arayacağız arkadaşlar. Neresi olabilir? Biz genelde küçük yatırımcı ne yapıyor? A'dan B'ye geldi, hisse düşüyor. Artık buralardan alıyoruz ama Hemen birkaç kademe çıkınca kar alıp ondan sonra arkasından bakıyoruz değil mi? Böyle oluyor. Peki biz burada ne yapacağız? Biz burada hemen buradaki AB impuls hareketin teknik dönüşünü gördükten sonra, yani C noktasından teknik dönüş gördükten sonra AB arasındaki düzeltme seviyesini ne arayacağız? 0,618 arkadaşlar. Altın seviye. Bu zaman zaman 786 olabilir. Bu değişmeyecektir. 0,786 olabilir ama genelde %80 618 arıyoruz. Ondan sonra ne olacak? Ondan sonra biz bunu bulduktan sonra trend temelli Fibonacci ile 1.618 ve 2.618, 3.618'leri arayacağız. İşin doğrusu tam anlamıyla anlatalım. Çünkü bu iş ciddiye alınacak bir konu. Evet, A'dan B'ye bir impuls hareket oldu ve sonra biz bir C düzeltmesi yaptık. Daha sonra biz C noktasından bir D hareketi bekliyoruz ve bunu da yaparken bakın şu bölgede aslında aradığımız şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şuraya bir trend temelli Fibonacci atıyoruz. 618 zaman zaman 786 olabilir. Bu düzeltme seviyesinde teknik dipi gördükten sonra bu D noktasına giden hareketimizin ne olmasını istiyoruz? Sıralı olarak şunu hemen söylüyorum. Bu hareketin 1.618 ve 2.618 ya da 3.618'de biteceğini düşünüyoruz. Şart ne? 1.618 kırılırsa 2.618 beklenir. 2.618 kırılırsa 3.618 beklenir. Ama 1.618 kırılmazsa kesinlikle kar alınıp uzaklaşılır. Aynı şey 2'de de 3'te de aynı olacak arkadaşlar. Evet, şimdi burada hemen bunu da anlatmışken başlayalım. Kardemir D hissesi senedindeyiz. Artık çok primlendi. Ben de merak ediyorum. Çok soran oluyor. Burada bunu inceleyelim. Bakalım neler olmuş. Tabii ben bunu yaparken videoyu oynatarak yapacağım. Bize bir impuls hareket lazım. Bakınız şöyle bir hareketten bahsediyorum. Bu bir impuls harekettir ve bunun bir de düzeltme noktası lazım. Bize bir C düzeltmesi. Evet, bu da bir C düzeltmesi. Ondan sonra D hareketini arayacağız. Hadi başlayalım. Bir kontrol edelim. Buradaki ilk A noktamız burası. B noktamız zirve burası ve bakın 618 gelmiş. 618 net bir şekilde çalışmış. Okey. Şimdi artık bana buradan sonrası ne lazım? Buradan yeni oynat deyip şu teknik dip dönüş sonrası bize bu fiyat hareketi neler katacak? Hep beraber inceleyelim arkadaşlar. Evet, geliyorum. Artık bunu silebilirim.
Teyidimi yaptım. 618'de teknik dip olmuş ve bundan sonra fiyat hareketimizde trend temelli Fibonacci'yi getirip buraya koyuyorum. Bakınız ve şu dibi de oturtturduktan sonra şimdi bana ne lazım? Hemen küçültelim grafiği. 1.618 lazım değil mi? Eğer burada 1.618 geçilemez ve altına gelirse kar alacağım. Geçilip üstünde kalıcılık sağlarsa 2.618 sıralı olarak orayı da geçerse 3.618 arayacağız değil mi arkadaşlar? Evet, hadi gelin başlayalım. Neler olacak hep beraber görelim değerli dostlar. Başlattım. Haftalık grafikte hareketimiz sıralı olarak bu dirençleri geçeceğini düşünüyoruz. Kar al noktalarımız belli. 1.618, 2.618 ve sıralı olarak 3.618 bekliyoruz değil mi efendim? Evet, hareketimiz devam ediyor. Bakınız yavaş yavaş hareket artık gitti. %1 seviyesinde bir kar realizasyonu yapılmalı mıydı? Hayır. Fiyat hareketi gidiyor. Gitmeye devam ediyor. Evet, 1.618 geldi. Bakın ikinci temas kıramadık. Üçüncü temas kıramadık. Artık kar alacaksınız. Çünkü geri dönecek. Evet, burada durduralım. Burada durduralım. Evet, durdurduk. Ne oldu şimdi? Aslında tam da bahsettiğimiz şey 1.618 net bir şekilde kar alınacak nokta olarak bize fiyat hareketi bunu söyledi. Peki devam edelim. Devam edelim. Biz burada pozisyondan çıktık ama hisse senedini seviyoruz ve takip ediyoruz. Bakalım artık biz nerede döneceğiz? Teknik dip dönüş oldu. Biz bir kar aldık. Bu arada haftalık grafikteyiz arkadaşlar. İsterseniz şöyle yapalım. Biraz hareket devam etsin. Artık teknik dipleri gördükten sonra burada bir dalga boyu tamamlandı diyeceğiz. Ve ne yapacağız? Yeni dalganın hesabını yapacağız arkadaşlar. Evet, teknik bir dip görmek istiyorum. Dipler artık yukarıda oluştu. Durduralım. Burayla işimiz bitti ve burada ne oldu arkadaşlar? Biz şu bölgeden bir A noktası, B noktası ve C düzeltmesi sonrası buradaki kar realizasyonunu yaptık mı? Evet, yaptık. Kaçta yaptık? 1.618'de yaptık. Doğru mu arkadaşlar? Evet, doğru. Güzel. Şimdi bir dalga boyu bitmiştir. Yani bir impuls hareket oldu. Birinci dalga. Sonra bir ABC düzeltmesiyle 618 seviyesinde ikinci dalgayı yaşadık ve üçüncü dalgaya gittik. Burası da 1.618'de kar alındı. Üçüncü dalga sonrası bir ABC düşüşüyle bir burada ne gördük? Dördüncü dalgayı gördük. Artık yeni bir dalga olacak ve buranın da bir impuls hareket olduğunu düşünüyor iseniz onu hemen kontrol etmelisiniz. Nasıl kontrol ediyorduk? Hareketin başladığı yerden Bittiği yere düzeltme atıyoruz ve buradaki impuls hareketin bakın 618 zaman zaman 786 demiştik. 786'da net bir şekilde döndüğünü gördük. Buradan teyit aldıysak artık yeni impuls hareketimiz burası. Yani A, B ve burası da C noktası olarak karşımıza çıkmış oldu. Bize ne lazım? D noktasını arıyorduk. Bunu 1.618, 2, 3.618 şeklinde aramaya devam edelim. Evet, buradan bunu sildikten sonra tekrar trend temelli Fibonacci'yi getiriyorum. İmpuls hareketin başladığı yer burasıydı ve buraya koyup buradan da uzatıyorum. En dip noktası A, B, C, D'yi arıyorum. Burası sanki tam oturmadı. Evet, şöyle oturtalım. Şimdi burada ne arayacağız? Burada artık yine 1.618, 2.618 ve sıralı olarak 3.618'i takip edeceğiz değil mi dostlar? Devam edelim grafiğimize. Fiyat hareketimiz devam ediyor. Böyle biraz büyüteceğim. Evet, bakın fiyat aşağı gelmesine rağmen stop olmadık. Çünkü biliyoruz ki burası teknik dip, döndük. Fiyat hareketiyle ilgilenmiyoruz. Bizim için lazım olan 1.618, 2.618 strateji bu arkadaşlar. Hemen izlemeye devam edelim. Evet, gidiyoruz. Gidiyoruz. 1.618'e yaklaştık. Evet. Hadi bakalım 1.618'i kıracak mı? Birinci test etti, geri çekildi ve arkadaşlar yine 1.618 net bir şekilde kar al noktası olarak karşımıza çıktı. Net bir şekilde. Yani gördüğünüz üzere iki tane 1.618 yakaladık Kardemir D'de. Peki şimdi şunu diyebilir miyiz Kardemir D'ye? Birinci impuls hareketimizi artık şurada silelim. Bakın birinci impuls hareketimizle biz şu noktada başladık arkadaşlar. Birinci impuls hareketimiz şurasıydı. Düzeltme geldi. Biz burada 1.618'i yakaladık. Sonra ikinci impuls hareketimiz oldu. Geldi, düzeltme geldi. Buradan tekrar 1.618'i yakaladık, değil mi? Şimdi burada olduğu gibi tekrar bir geri çekilme beklemek makul mudur? Aynen makuldür arkadaşlar. Kardemir D'nin buradaki impuls hareketinin biz arkadaşlar hareket şurada başladı. Artık düzeltmesini bekleyebiliriz. Burada Kardemir D'nin düzeltmeye girdiğini net bir şekilde ifade etmek gerekir arkadaşlar. Evet. Değerli dostlarım, bu videom bu kadar olsun. Hoş kalın, hoşça kalın. Bundan sonra her hafta bir hisse senedinde altın seviyelerle ne durumda olduğunu analiz edip sizlerle paylaşmış olacağım. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları. Hoş kalın, hoşça kalın.